Oldu mu? Bir. Merhaba arkadaşlar. Sen de.
Merhaba.
<laughs> Sonunda video. Bekle, seni hatırlatayım mı?
Tamam.
Talha'yı tanıtmıştım arkadaşlar. <laughs> Hatırlıyorsanız P K X'de öğrettim. Ona hediye verdim. O da bana tukan verdi. Hayvanları. Hayvanları zaten hayvanları zaten üç tane, bir tanesini bana verdi. Solar geyik verdim ona. Yerine binek. Ah, Talha ne yapalım, sen seç bugün.
Ben kaykayımı içine koyayım bir.
Burada bütün gün kaykay mı süreceğiz burada böyle?
Dans, dans edelim mi?
Bütün gün böyle kaykay mı süreceğiz böyle? Bir bir o diye şarkı söyleyerek.
Tamam.
Hı?
Sürelim mi?
Ben bilmiyorum, sen seç.
Ben de sürmeyelim.
Video senin olsun.
Ben dans edeceğim.
Ben de dans edeyim.
Şap diye bu vurarım kafana.
Ben de sana vurarım he.
Vurayım mı?
Bak.
Vurmayacağım.
Bak ben sana çok güzel vururum he. Bak bak. Vuruşuma bak bak. Bak sende bu var mı? Sen bak, sende bu var. Bende böyle çok güzel bir vuruş var bende.
Hayır, bende bu da var.
Durun şimdi.
Bende bu da var.
Bekle.
Bende var. İstersen bir bir şey yapacağım. Dans edeceğim ben. Ben şu an dans ediyorum. Dur dur.
Ekrana ya ne yazdın Talha?
Ne yap?
Senin adını yazdım.
Talha.
Buraya ne koydum?
Kalp.
Evet. Kapattım. Dedi.
Şimdi şey yapacağım, ben dans edeceğim. Bu güzel bir tane dans değilmiş. Şapla atayım mı? Şap.
Atarsan ben de seni yok ederim ya. Bak benim sopam var.
Şapla attım.
Oyun bozulmuş. Sopam gözükmüyor. Aa, gözüküyor sandım.
Ben şapla attım.
Ama vurarken gözükmüyor.
Şapla atayım mı? El arabaya.
Ben de kaçarım ya. <laughs>
Kaçarsan ben de senin peşini kovalarım.
Gelemezsin. Süpürge. Gel buraya süpürgem. Ay. Hiçbir şey yapamıyorum.
O zaman ben de kaykayımı ararım ve senin kol.
Elim bitmiş ki benim. Elim gitmiş, bok oldu.
Ben kay...
Elim gittiği için hiçbir şey alamıyorum.
Elim nasıl git? Elim yok ya.
Buk oldu buk. Bak alıyorum. Sende gözüküyor. Ama bir şey yapamıyorum. Bak vuruyorum, hiçbir şey olmuyor. Bak sende de vurur. Bak bak şimdi.
Hiçbir şey yapamıyorsun çünkü ben aşağıdayım.
Biliyorum.
İki dakika olmuş.
Sen neredesin? Aşağı mı atladın?
Aşağı mı? Evet, aşağı atladım.
Ben de atlayacağım.
<laughs> Atlayamazsın.
Nasıl atladın ki?
Atlarım ben.
Nasıl atladın?
Atlarım ben. Atlarım atlarım ben. <laughs>
Oraya nasıl girdin?
Kendim. Kendim kendime girdim.
Nasıl girdin oraya?
Kendim kendimi kendime kendim kendime kendim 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 girdim. Anladın mı? Kendi kendim. <laughs> Anladın mı?
Şimdi ben de senin yanına geleceğim. Tabletten. Le.
<laughs> Bilmiyor ki. Benden öğrenmiş olabilir ama. Orası kapalı. Ne yap? <laughs> Atladım ben.
Nasıl?
Atladım, beni bulamazsın ki. Şimdi başka bir oyuna gireceğim bir de. Şu an gerçek dünyaya geldim, bana ışınlanabilirsin ama yerini bilmiyorsun.
O zaman ben de dönüşürüm.
Neye dönüşürsün?
Dönüşürsem, dönüşürsem de dönüşürsem de senin oraya giderim.
Bıh, buradaydım. <laughs> Şaka yaptım. Bir saattir nerede?
Görünmezlik mi aldın?
Aa, yanımdaymışsın.
Görünmezlik mi aldın?
Hayır. <laughs> Sen beni görememişsin kameranda.
Çünkü ben seni görmüyorum. Sen de sen cezalısın.
Cezalı meralı değilim ben.
Şaplığa bir atarım görürsün. Aa! Bana şaplığa atacak. Geliyor bu. Aa!
Bekle arkadaşlar, bir şey diyeyim. Arkadaşlar ilk defa oyunda az önce birisine hediye verdim. Hayranımmış. Hiçbir şey yokmuş. Kaplana hediye verdim. Kabul etti o da. Ev hayvanları bitmiş diye ben de ona kaplana şey verdim. Tamam, şimdi devam et.
Ben dönüştüm. Ya ben iğneye dönüşüyorum ya. İneğe dönüşüyor muyum?
beş dakika olmuş. Ay, birazdan kapatmamız gerek. Hadi parkura girelim.
İneğe dönüştüm. Ben artık in, ben
Hadi parkura gire girelim.
ben artık bir ben artık bir inekim.
Hadi parkura girelim. İnek mi? Senin inek kostümün tamamen yok ki. Seni hemen davet edeyim şöyle parkurumuza.
Aşağı atacağım.
Parkur yapacağız seninle bugün.
Ben aşağı atlayayım, gideyim.
Ay hayır dedim.
Teşekkürler izlediğiniz için, ben kaçıyorum. Ben kaçarım. Aa!
<laughs> Her zaman yakalanırsın. Gel şuraya.
Ben de buradan kaçarım.
Çıkmayı da bilmiyorsun zaten. Gel buraya, kaçıp, kaçacak yer yok.
Lan!
Kaçamazsın. Buraya gel.
He he ben kaçarım çünkü sen benim kucağına bile almadın. Sana doğru. No.
Ben zaten <laughs> oradaydım ki.
Kahretsin!
<laughs> Buradan geç şimdi.
Labirenti yapalım.
Geç buradan. Ya da buradan geç ya da buradan geç. Hadi bakalım. Labirent yapıyoruz arkadaşlar.
Buradan gideceğiz. Ben buradan gidiyorum. Sen?
Aa, labirent bozuk diyecektim. Bozuk değilmiş. Eee başa geldim. Buradan gitmiş. Bu labirent bozukmuş ya, ben çıkıyorum.
Ben çıkmıyorum çünkü bozuk değil.
Bozuk yer mi buldun?
Buradan gideceğiz.
Bakayım sana bir üstten uçayım şöyle.
Ben buradayım.
Oha!
Ne?
Oha, nereye geldin sen?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Hadi devam.
Ben oraya gittim. Sen beni görmedin mi?
Hiçbir şeyini görmedim. Sıkıştık. Ay ben vallahi sopaya bineceğim ya.
Nereden, nereden geçtin sen? Kafam karıştı.
İğrenç yerlerden geçtim. Parkur şimdi başlıyor işte. Alalım bayrağımızı.
Kilitlendim. Heh. Hadi şuradan çıkalım köpeğim. Köpeğim demişim. Len.
Bana köpek de diyebilir. <laughs> Aa! Sonda kalmıştım ama.
Buradan giriş yok galiba. Yeniden başına nasıl?
Çıkış yok asıl. Giriş yok değil, çıkış yok.
Giriş var. Çıkış var.
Çıkış yok. Çıkışı mı buldun?
Çıkışı nereden buldun? Sen çıkışı buldun mu da?
Hayır ama şuradaymış. Yani biz bir saattir yanlış yerden gidiyormuş. Ay! Gittim.
Hı hı.
Gittim. Gittim. Ay!
Oradan geri çıkacağım. Hey, hey. Nereden gittin? Söyler misin?
İstersen uçurtmanı al sen de. Senin uçurtmanla uçabilirsin onunla.
Burası sıkıştı.
Buna bas.
Benim, ben
Heh, uç böyle git yani.
böyle uçabiliyor mu?
Saçma saçma bir saattir gidiyordun.
Sen neredesin?
Ya bir saattir yanlış gidiyormuşum ya.
Ama a, a, ama benim Ceylan'ım orada kaldı.
Ne mail yanına orada?
Ceylan'ımı alıp Ceylan'ımı kucağıma alayım.
Şuraya kadar bir ben şuraya bir uçayım şöyle ilk. Hı.
Aha Ceylan'ım burada.
Ay zormuş burası. Şeyle geçeceğim burayı.
Ceylan'ım. Hadi bakalım.
Hayır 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 hayır. Hı. Zor yerleri uçağımla geçiyorum. dokuz dakika olmuş. Birazdan kapatmak.
Artık ben böyle yapacağım.
on dört dakikada yayınım bitiyor benim. Birazdan kapatmak zorundayız. Tamam mı?
Tamam.
Vallahi ben burayı da ben uçacağım ya. Hayır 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 hayır.
Sen oraya nasıl gittin lan?
Uçuyorum. Aa! Ölüp durmak istemiyorum.
Senin yaptığın parkuru gördüm.
Ben başa mı gittim acaba?
Yo, başta değilsin.
Aa geldim. Woohoo!
Buradan oraya gidebilirim.
Uçarak geldim ama çok kötü bir sonu varmış. Evet, video bitsin. Sen neredesin acaba, ne yapıyorsun?
Senin olduğun yer.
Ta arkada kalmışsın.
Ben arkada kaldım. Ben uçup uçup gidiyorum.
Geçsene şuraya.
Ben <laughs>
Hayvan mı uçuyor? Aa. Hadi gel. Video bitiyor. on dört dakikada bitiyor hemen. Dans ederek videoyu kapatacağız hadi. Uç hadi biraz daha. Oradan atla. Aa, tamam şimdi aşağıya atlayabiliriz.
kendi düşer.
Yürü yanıma gel ya.
Hayır. Yok artık. Oha.
Bay bay arkadaşlar. <laughs> Talha seninle daha çok video çekeriz görüşürsek, tamam mı? Hadi bay bay arkadaşlar, sizi seviyorum. Bir de, bir de bana hediye vereceklerdi ama hediyesi yokmuş.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Hadi bay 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 bay.
Bay bay.